Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki bölümde ne olmuştu? Gece yarısı marketin önünde terk edilmiş bir bebek bulmuştuk.
Bebek bulduk.
O bebeği getirdik eve, bakım yapalım dedik.
Başımıza ne işler açtı o bebek.
Evet, akşam üzeri sıra kadem bastı ve bir anda kayboldu bir bebek.
Nereye gittiğini bilmiyoruz arkadaşlar.
Evet, anlayamadık yani bir bebek evde nasıl kaybolabilir? Yürümeyi bilmiyor, bir şey bilmiyor.
Allah'tan polisi aramadık.
Evet.
Kimse yok, iyi. Demek beni merak ettiniz he?
Arkadaşlar evimizde kamera var. Her köşesinde kamera var. Bu bebeğin nasıl kaybolduğunu göreceğiz.
Allah'tan var.
Sizler de buna şahit olacaksınız şimdi.
İlk defa açacağız yalnız kaydı sizinle birlikte izlemek için arkadaşlar.
Evet.
Ben size demedim mi bebeğimi almanın hesabını soracağım diye. Bugün ilk cezamı uyguluyorum size. İlk defa sizinle birlikte izleyeceğiz. Biz de çok merak ediyoruz.
Evet.
Bakalım ne olmuş bizim evimizde.
Hadi aç aç. Çok merak ediyorum nasıl kayboldu. Bakacağım bir ona.
Evet. Evet sen doğru.
Aa bak. Bak kucağında görüyorsun.
Evet kucağında arkadaşlar, kucağında.
Tamam.
Ama Yüksel ben sana uyuma dedim. Bak gözlerin gidiyor.
Ya.
Ben sana uyuma dedim.
Aa dur dur dur.
Bir dakika, bu kim? Arkadaşlar bu kim?
Dur bir dakika Zeynep, dur bir dakika. Bu kadın mı erkek mi?
Bir dakika dur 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 dur.
Gözlük var bak, gözlük var, dur.
Bir dakika geriye alayım ya.
Bence Bayan Zeynep bu. Bakar mısın?
Bana da bayan gibi geliyor.
Erkek değil. Bak bak bak. Gözlük var, görüyor musun?
<gasps> Arkadaşlar bu ne ya?
İlerlet.
Evimize girmiş, senin haberin yok ya.
Tamam ilerlet Zeynep, merak ettim. Bir saniye ne yapacak ya?
Allah'ım ya.
Allah'tan elinde bir şey yok ha. Korktum şimdi bundan.
Dur bakalım.
Bu nedir ya?
Dur dur, ne yapacak? <gasps> Aa bak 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 bak.
Arkadaşlar
Yüksel hiçbir şeyden haberin yok ya.
dibime kadar baksana, bayılmışım ben resmen ya.
<laughs> Gülsen bağlısın.
Aa dur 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 dur. Bak bak cebime kağıdı koyuyor, görüyor musun?
Bak sen.
Arkadaşlar görüyor musunuz olanları ya?
İyi ki de sana iki tane yapıştırmamış vallahi.
Vallahi doğru söylüyorsun. Aa bir şey söyleyeceğim ya.
Demek ki
Annesi falan mı acaba? Bakar mısın?
derdi bebek bebek. Biz hani hırsız falan dedik ama derdi bebek bunun.
Doğru.
Kesin bize bebeği aldığımız için çok kızdı Yüksel.
Dur bakayım, dur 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 dur.
Uyu uyu sen anca uyu.
Allah'ım bak. Heh, burada da sen geliyorsun bana fırça atıyorsun bak.
Atarım tabii. Ben sana uyuma dedim çünkü. Bu burada bitmeyecek. Tekrar geleceğim. Cezalarım devam edecek.
Heh, Zeynep. O ses neydi?
O neydi ya?
Anlamadım ben de. Aşağıdan ses geldi.
Yüksel.
Dur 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 dur, ses ol.
Tamam tamam. Yüksel aşağıdan mı geldi yukarıdan mı ya o ses?
Zeynep. Anlayamadım. Dur bir dakika, sen burada dur.
Tamam aman çabuk gel, beni yalnız bırakma burada.
Kımıldama, kımıldama, kımıldama.
Tamam Yüksel çabuk gel. Bunlar sessiz uyudular. Şimdi hemen gelip beni yakalarlar. Hemen gitmem lazım.
Yok yok.
Yok mu? Ha, aşağıdan o zaman.
Burada kapı kilitli yukarıda. Aşağı bakacağız.
Sessiz ol ya.
Zeynep.
Yüksel.
Ne oldu?
Kapı açık.
Kapı açık harbiden.
Gene mi geldi o?
Dur bir dakika dur. Burada olabilir. Yok burada gel. Zeynep dikkatli ol tamam mı?
Yüksel. Sağa sola iyi bak Yüksel, bir yerden çıkmasın.
Dur.
O ne ya?
Zeynep bu da ne?
Fare kapanı değil mi o?
Vaa, bize tuzak kurmuş Zeynep.
Dur bakayım, bu ne ya?
Dur dur burada olabilir hala.
Bak Yüksel, şu tarafa baksana, ben korkuyorum, o tarafa gidemem Yüksel.
Dur Zeynep dur.
Yüksel.
Burada yok.
Yok. Var mı? Kimse var mı? Gel gel şu notu okuyalım ya.
Burada da yok. Zeynep dur kapıya bakacağım. Dur bakacağım şuradan Zeynep.
Sağa sola iyice bak Yüksel. Var mı kimse? Yoksa hemen gir içeriye. Gir gir gir, gir. Kapat kapıyı. Kapat kapat. Ya nasıl giriyor, nasıl gidiyor bu ya?
Ya bu kadın ne anlamadım ben şimdi ya.
Ben hiçbir şey... Dur bir dakika, ne yazıyor? Eğer bu tuzağımı atlatabilirseniz çok şanslısınız.
Bak görüyor musun?
Bir dahaki gelişimde bu kadar şanslı olmayacaksınız.
Ne diyorsun ya?
Her an her yerden...
Manyak lan bu karı, psikopat mı nedir bu?
Bak bak ne diyor? Her an her yerden çıkabilirim. Bu ne demek ya?
Ben de anlamadım Zeynep.
Bu ne rahatlık ya? Bu nasıl böyle bir şey yapıyor Yüksel?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok dikkatli olmamız lazım bu dakikadan sonra Zeynep. Kadını gördün değil mi?
Ya Yüksel, ben anlamadım da nasıl girdi içeriye bu?
Psikopat bu resmen. Ben de anlamadım. Bir şey söyleyeceğim.
Taktı bize ya. Ya ben sana şu bebeği getirmeyin.
Elimizde kayıtlar var. Polise mi versek ne yapsak?
Bence polisi arayalım. Ben ama dedim bu kadın böyle.
Aa dur dur dur. Hayır polise vermeyeceğim.
Niye?
Arkadaşlar bunu şey yapacağım. Yakalamam lazım benim. Polise versek ne olacak Zeynep? Anlayamayız niye peşimize düştüğünü.
Ya bu kadın psikopat psikopat, polis ne yapsın buna?
Yani biz iyilik yaptık sonuçta. Bebeği terk etmişti. Bebeği getirdik evimize aldık değil mi?
Hay getirmez olaydık o bebeği yani.
Baktık. Evet. Ama o kadını yakalayacağım arkadaşlar. Bir dahaki bölümde göreceksiniz. Bu kadar şanslı olamayacak bence o.
Ben bunu atmayacağım Yüksel. Ne olur ne olmaz.
Bence de atma, elimize kalsın bu Zeynep.
Bu bizim elimizde kalsın.
Evet, el yazısı, kendi el yazısı çünkü bu, tamam mı?
Aynen öyle.
Bu da bir delil bence. Deliller elimize toplanıyor yavaş yavaş.
Bu burada. Tamam, o kamera tamam.
Kamera kaydı ve ikincisi yazı. Tamam mı?
Ay, Yüksel, bütün kapıları kontrol et, ondan sonra yatalım Allah aşkına lütfen.
Tamam, tamam. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümümüzü kaçırmayın bence.
Biz bu korkuyla
Eğer bu geçen bölümü kaçıranlar varsa o bölümümüzü de izlesinler. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
görüşmek üzere.